Uzun süreli iş hayatından sonra emekli olma yaşını merak eden vatandaşları ekran başına davet edelim. Takvim Gazetesi'nin ekonomi müdürü Faruk Erdem'i ağırlayacağız ve ona merak ettiklerimizi soracağız. Faruk Bey merhaba, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Şimdi ekran başındakiler veya radyodan dinleyenler, belki de iş yerinden bir taraftan açıp dinleyenler merak ediyor.
Doğru.
Ne zaman emekli olacağız biz?
Evet, bu soru çok soruluyor. Hatta bize gelen soruların arasında böyle 1990'lı yıllarda doğmuş arkadaşlarımız da var. Yani 20'li yaşlardaki arkadaşlar da ne zaman emekli?
Şimdiden emekliliklerini düşünüyorlar.
Evet. Tabii insanlar artık çalışma hayatının sonunda böyle bir maaş güvencesine kavuşmak istiyorlar. Ne zaman emekli olacaklarını ama en çok da nasıl emekli olacaklarını merak ediyorlar. Çünkü bizde işte burada rakamlar var, biraz sistemler değişik. Ama genel olarak şunu söyleyeyim. 3 şart gerekiyor emekli olmak için. Bir kere çalışacaksınız ve prim ödeyeceksiniz. Ya da bir iş yeri sahibi olacaksınız ve prim ödeyeceksiniz. Ya da hiç çalışmadan isteğe bağlı emeklilik primi ödeyeceksiniz. Yani bir kere prim ödemek gerekiyor. Yani bir sandık var. O sandığın içine bir para koyacağız. Sonra oradan para alacağız. Yani oraya bir şey ödemeden, oraya bir şey koymadan para almak mümkün değil. İkincisi, belli bir yıl sigortalı olmak gerekiyor. Bu biraz kafa karıştırıyor. Birazdan anlatırım. Yani siz ilk sigorta olduğunuz tarihten bugüne geçen zamanı söylüyoruz burada. O arada çalışsanız da çalışmasanız da o zamanın geçmesi lazım. Yani mesela erkekler için 25 yılın geçmesi lazım. Dolayısıyla bu yılın da geçmesi lazım. Üçüncüsü de yaş. Tabii belli bir yaşı doldurmak lazım. Bu yaşı da sizin ilk sigorta olduğunuz tarih belirliyor.
Bir de bir tarih var galiba, 1999 yılından söz ediyorsunuz.
Çok önemli.
Bundan önce işe girenler ve bu tarihten sonra işe girenler için durum değişiyor.
Son. Bir tarih daha ekleyeceğim ben ona. Yani 3 tarih var. Bir, 9 Eylül 1999 ve öncesi, yani 8 Eylül'den başlayacak. İkincisi bu tarihle, yani 8 Eylül 1999 ile 2008 arası, 30 Nisan 2008 arası ve 1 Mayıs'tan sonra, 1 Mayıs 2008'den sonrası. Niçin bu tarihler var? Bu tarihlerde kanunlar değişmiş. Yani 99 öncesinde işte yaş şartı falan yokmuş ama 99'da birlikte yaş şartı gelmiş. 2008'den sonra da bu yaş şartı kademeli olarak artmış. Mesela şuradan isterseniz örneklendirerek gidelim. Bu erkekler için, SSK'lı erkekler için. Tabii bizde 3 tane de kurum var. SSK var, Bağkur var ve Emekli Sandığı var. 2008'de bunları Sosyal Güvenlik Kurumu çatısı altında birleştirmişiz ama norm birliği sağlayamamışız. Yani hala bunların emeklilik hesapları farklı yapılıyor.
Ayrı.
Çünkü geçmişten bu kurumlara üye olmuş, o kurumlarla çalışan insanlar var. Şimdi bu erkekler için sosyal SSK'lı dediğimiz, şimdi 4A yaptılar onun adını. SSK'lı erkekler için emeklilik tablosu. 1976 ve öncesini anlatacağım. 30 Aralık 2035 ve sonrasında anlatacağım ama bu arada şu tarihlerde işe girmiş olacaksınız. Mesela diyelim ki bir arkadaşımız 1986 yılında işe girmiş olsun şurada.
1 Aralık 1986 yılında işe girmiş olsun. Yani şurada.
Evet.
Bu arkadaşımız 25 yıl bir kere sigortalılık süresinin geçmesi lazım ki geçmiş. Yani çalışsa da çalışmasa da. 5375 gün çalışmış olması lazım, prim ödemiş olması lazım ve 50 yaşına gelmiş olması lazım. Bu üç şart bir araya geldiği an emekli oluyor. Yani burada bu tablo onu anlatıyor. Şu tabloda ise kadınlar için aynı şey var. İkisini karşılaştırdığı zaman izleyicilerimiz farkı görecekler. Kadınlarda bekleme süresi 20 yıla düşüyor. Yani bir 5 yıl daha kadınlar daha az bekliyor. Yaş şartı da daha az. Mesela orada.
Şimdi şu prim gün sayısıyla ilgili de ben bir şey merak ediyorum.
Tabii.
İşte hamilelik dönemleri, süt izni dönemleri bu prim gün sayısından düşüyor mu? Yoksa o esnada sonuçta sigorta devam ettiği için onunla alakası?
Evet. Hamilelik zamanında eğer çalışıyorsanız zaten sigortanız ödeniyor ve priminiz. Ama çocuk doğduktan sonra mesela ara veriyor bazı annelerimiz. Diyelim ki 2 yıl ara verdiniz. Sistem size şöyle bir kolaylık sağlıyor. Diyor ki o 2 yılı getir, parasını öde ve çalışmış gibi kazan. Erkeklerde de askerlik aynı şekilde. Sigortadan önce askerlik yapmışsanız askerlik günlerini borçlanıyorsunuz ve bu işe giriş tarihinizi borçlandığınız kadar geriye çekiyor. Şimdi şunu söyleyeceğim. Bir sonraki barkodu görebilirsek, yani 1 Nisan 81 öncesi, 8 Eylül 76 öncesi sigortalı olanlara bazı avantajlar var. Şimdi bunların dışında ben bazı püf noktalarını da size anlatmak istiyorum. SSK'lılar için. Burada geldi. Şu ilk başta oradan kadınlarda 15 yıl 3600 günü doldurmak şartıyla 50 yaşında emekli olabiliyor. Ne zaman? 1981 yılından önce sigortalı olmuş bir kadın 15 yıl ve 3600 günü doldurması gerekiyor. 15 yıl doldu mu? Doldu. Çoktan doldu 15 yıl. 50 yaşında doldurduysa ve 3600 günü, yani 10 yıl çalışmışsa emekli olabiliyor. Erkekler 1976 idi o tablomuzun en üstünde. Onlar da 55 yaşını doldurduysa 10 yıl çalışarak emekli olabiliyorlar sigortadan. Kadınların 9 Eylül 99 itibariyle 18, yani 1981, erkeklerin ise 23 yılı tamamlamış olmaları gerekiyor.
Hı hı. Yani biraz daha avantajlı duruma mı düşüyorlar aslında?
Biz buna kısmi emeklilik diyoruz. Yani az önceki tablomuzda 5000'li günler vardı ama 3600 günü doldurmak şartıyla da emeklilik oluyor.
Evet.
Ne zaman emeklilik oluyor? 9 Eylül 1999'dan önce sigortalı olan herkes 3600 günle emekli olabilir.
Önce işe girdiyse.
Eğer 1981 ve 76'dan önce sigortalı olmadıysanız ve sonra sigortalı olduysanız o zaman da yaş şartınız 58 ve 60 oluyor. 58 kadınlar için, 60 erkekler için.
Şimdi gelelim Bağkurlulara.
Bağkurlulara.
Bağkurlu dediğimiz şey köşedeki bakkal amca da Bağkurlu, eczacı hanımefendi de Bağkurlu, bir şirketin ortağı da Bağkurlu, evde ev hanımı isteğe bağlı sigorta ödüyorsa o da Bağkurlu. Aslında Bağkurluların sayısı SSK'lılardan az değil. O yüzden Bağkurlular da önemli emeklilik için. Ama Bağkur'da emeklilik biraz daha zor maalesef. Şimdi burada da 3 tarih önemli. 99'dan öncesi, 99'da 2008 arası ve 2008 sonrası. Şimdi aynı şekilde 1976 öncesini dolduran erkekler ve 1981 öncesinden sigortalı olan Bağkurlu kadınlar yine 5400 günle kısmi emekli olabiliyorlar. Eğer 23 ve 18 yıl 1 Ekim 1999'da dolmamışsa bu kez yaş devreye giriyor ve işte 40-55, 44-58 arasında işe, yani ilk sigortayı yatırdığınız tarihe göre emekli oluyorsunuz. Ama Bağkur
Yani 40 yaşındaki bir kadın da emekli olabiliyor.
olabiliyor. Ama Bağkur'da şöyle bir durum var. Özellikle 2008 sonrasında Bağkur'da artık 9000 günü, yani 25 yılı doldurmak şartı aranıyor. Dolayısıyla az önceki tabloyu düşünün. 5000'li günlerde SSK'lılar emekli olurken Bağkurlar 9000 günü doldurmadan emekli olamıyorlar.
Evet.
Böyle bir durum var Bağkurlarda.
Bir de memurun emeklilik yöntemi farklı.
Evet.
Memurların durumuna da bir parantez açalım.
Şimdi memurlarda da yine 99 öncesi, 99 sonrası ve 2008 sonrası var. 99 öncesinde memur olanlar erkeklerde 25, kadınlarda 20 yılı tamamlayınca yaş şartına bakılmadan emekli oluyorlardı. Ama 99 sonrasında herkes artık 25 yılı doldurmuş olması gerekiyor ve erkeklerde 60, kadınlarda da 58 yaşını doldurması gerekiyor.
Peki o bir sürü yazıdan ve rakamdan aslında bizi kurtarmış oldunuz. Çok net bir şekilde fotoğrafı çektiniz.
Evet.
Teşekkür ediyoruz Takvim Gazetesi'nin ekonomi müdürü Faruk Erdem bizimle olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim.
Biz diğer gelişmelerle devam edelim Ajans Gün içine.